Hayatımızda en merak ettiğimiz ama en konuşamadığımız konu. Ne annemiz anlatır ne babamız. Kime soracağız? Diyorlar ki var olma sebebimiz. Peki nasıl? Of, çok bunaldım. İnternete baksam ne kadarı doğru? Arkadaşıma sorsam o benden bilgisiz. Öğretmenim kızar. Bakkal amca kovar. Yani konu hiç açılamaz. Açılsa da ayıp, yasak, günah. Büyüdüm, evlendim tabii ki. Çocuk da oldu ama ben hala bir sürü şeyi bilmiyorum. Yakında çocuk sormaya başlar. Ne diyeceğim? Boş ver, cevap hazır. Ayıp, yasak, günah. Yo, burada artık kırmızı nokta devreye giriyor. Doğumdan ölüme kadar cinsellik nedir, ne değildir her şeyi öğreneceğiz. Vücut, cinsel organlar, psikolojimiz, gençlik, yaşlılık, estetik operasyonlar, hastalıklar, tedaviler derken cinsellik hakkında neyi merak ediyorsak utanmadan, sıkılmadan bilgileneceğiz. Kırmızı Nokta. Kırmızı Nokta'ya hoş geldiniz. Bütün kadınları ekran başına bekliyoruz. Çünkü burada aslında tamamıyla da kadınları değil, tabii ki dolayısıyla erkekleri de ilgilendiren bir konudan bahsedeceğiz ama direkt kadınların yaptıracağı bir şeyden bahsedeceğiz. Vajinal estetikten bahsedeceğiz bugün. Günümüzde bir sürü insan kendini beğenmeyebiliyor. Sırf burnumuzda, ağzımızda değil hatamız, vajinamızda da olabiliyor veya doğum sonrası bir takım komplikasyonlardan dolayı sarkmalar, markmalar oluyor. Bunlar da artık düzeltiliyor. Daha önce bu konuyu konuşmuştuk ama yine konuşacağız, yine yine konuşacağız. Operatör Doktor Şule Selvi bizlerle birlikte. Daha önce bir beyle konuşmuştuk. Bugün tam bir kadının ağzından dinleyeceğiz nasıl oluyor bu ameliyatlar. Şule Selvi kadın hastalıkları ve doğum uzmanı, bu işi en iyi bilen kişi yani aynı zamanda da. Tabii ki biliyorsunuz her zamanki gibi kısa bir tanıtımımız var. Ondan sonra Şule'ye dönüyoruz ve vajinal estetikle ilgili her şeyi soruyoruz.
Bu gece Kırmızı Nokta'da genital estetikler konuşuluyor. Genital estetikler hangi operasyonları kapsar? Kadınlar hangi durumlarda genital estetik yaptırmaya ihtiyaç duyar? Genital bölgesinden operasyon geçiren bir kişi nelere dikkat etmeli? Billur Kalkavan soruyor, uzmanı yanıtlıyor.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İyi ki bir kadın geldi bugün.
Teşekkürler.
Çünkü daha önce bir erkekten bunu dinledik. Ama ben mesela jinekolog olarak da her zaman kadını tercih ederim kendim için. Kadın kadının halinden daha iyi anlar diye.
Bence de, bence de.
Değil mi? Yani jinekoloji konusunda kusura bakma ben vajinal estetik dedim ama genital estetik diye biz tanıtımlarda şey yaptık.
Evet. <chuckles> Evet. Çünkü tek vajina değil bizim organımız. Genital organ deyince aslında hepsi içine giriyor. Şimdi böyle şeyden başlayalım mı?
Ha, doğru.
Hani önce bir dışarıdan başlayalım.
Ha bir de ilk önce ne gibi bir nedir bu genital estetik? Onu bir anlat.
Estetik, tamam. Şimdi ben bir jinekoloğum. Benim ilgilendiğim konu tamamen kadınlık organlarının tamamı. Bu tamamen böyle dışarıdan başlayalım. Şimdi dışarıda bir cilt dokusuyla kaplıdır orası. Böyle iri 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 dudaklar vardır. Büyük dudaklar vardır. Bir de içeride küçük dudaklar var. Bunun içinden işte böyle vajinanın girişi var. Burada kızılık zarı var. Buradan sonra da vajinaya giriyoruz. Vajinada bir döl yolu diyorlar ya, bir yoldur, evet. Böyle girintileri çıkıntıları olan bir yoldur.
Daha sonra da içeride rahim ağzı, daha da onun üstünde rahim, sonra tüpler ve yumurtalıklar var. Şimdi biz bu tüpler, yumurtalıklar ve rahimle fazla ilgilenmeyeceğiz bugün.
Bugün değil konumuz.
Bugün biz böyle madem ki estetik, dışarıyla ilgileneceğiz.
<laughs>
İçeriyle çok fazla konuşmayacağım bugün. Onların kendine ait birçok hastalıkları var. Onlar konumuz değil. Şimdi biz estetik, başka zaman konuşuruz onları.
Başka gün konuşuruz.
Şimdi estetik deyince bir şeyi düzeltme, bir şeyden hoşnutsuzluk var bir durumdan, vücudumuzun herhangi bir yerinden. Burada da artık bir hoşnutsuzluk var. Eskiden beri vardı da bugünlerde çok yükselen bir trend bu. Bize çok fazla hasta artık bu konudan şikayetçi olarak geliyor. Genç kızlardan tutalım da ileri yaş kadınları da.
Ne güzel ama.
Evet, çok güzel bir şey gerçekten.
Demek ki oramıza bakmayı öğrendik yani. Bu da çok önemli bir şey.
Vücudumuzu tanımaya başladık, vücudumuzla barışık olmaya başladık.
Ha.
İnsan vücudu bir bütün. Yani nasıl burnumuzdan memnun değiliz, dudaklarımızdan değiliz. Oradan da memnun olmayabiliyoruz. Bu nerede olur? Mesela dış görünüşten de olabilir. İçerideki cinsel temas sırasındaki zevk alamama, oranın bollaşması, eşinin memnuniyetsizliği, orgazm olamama, bunlar da hepsi bu vajinal estetiğin konuları içerisinde. Artık bunların hepsinden hoşnutsuz olan kadınlar gelip bize, biz bayanız ya, erkekler biraz daha az geliyorlar. Bayan olduğumuz için bize çok rahat. Mesela başka bir şey için geliyor. Mesela kanaması var vesaire bir sebeple geliyor. Ya diyor ki doktorum hani ben buradan da çok şeyim, hani bunu size sorabilir miyim diye böyle bir giriyor. Diyorum ki rahat rahat anlat. <laughs> Onu da artık yapıyoruz. Neresini beğenmiyorsun? Neresinden hoşnutsuzsun? Onları da artık konuşuyoruz. Şimdi eskiden böyle bir hani ikinci soru gibi geliyordu. Hani siz ilgileniyor musunuz bununla, ne yapabiliriz diye. Şimdi artık direkt bunun içinde gelenler de var.
Peki mesela şöyle şeyler oluyor mu yani? Kadın rahatsız ama sen diyebiliyor musun ki yok canım hiçbir şey yok sizde, biz bunu ameliyat etmeyiz. Gayet güzel şöyle böyle. İlla ki her genital organda ameliyat edilecek bir şey var mı kadınlarda?
Gene Şimdi var mı? Evet. Şimdi aslında kişide bir hoşnutsuzluk varsa mutlaka yapılacak bir şeyler de vardır bence. Şimdi biz bu insan vücudunu en iyi tanıyan insanlarız. Bir şeyler yapabiliyorsa onu evet biz yapacağız. Ama bu illaki ameliyat olmak zorunda değil her zaman. Çoğu zaman bazı egzersizler var, bazı ilaç takviyeleri var. Onlarla da giderebildiğimiz sorunlar var. Ama çoğunluk hani ben bugün daha çok bu estetik deyince daha çok şeyden bahsedeceğim. Hani ne düzeltmeler yapabiliyoruz, ne tür ameliyatlar yapabiliyoruz, ne tür şikayetler geliyor.
Ha, ne tür şikayetler geliyor ve hangilerine estetik uygulanıyor?
Yani şimdi operasyon kısmı ayrı, dediğim gibi başka takviyeler şeyler, onları en son anlatırım da. Şimdi bunu bir de ben şunu da söylemek istiyorum. Plastik cerrahlar da bu işi zaman zaman yapıyorlar.
Evet.
Biz de yapıyoruz.
Hatta jinekolog, plastik cerrah beraber yapabiliyor.
Beraber de yapılabiliyor. Şimdi niye biz yapıyoruz kadın doğumcular ya da niye biz yapalım diyoruz? Çünkü biz bunun fonksiyon dediğimiz hani işlevselliğini de işin içine katabiliyoruz. Mesela kadıncağız geliyor, hem idrar kaçırıyor Hem de estetiğinden memnun değil, sarkması var. Şimdi bu idrar kaçırma ameliyatlarını da biz yapabiliyoruz. Ya da bu ameliyatı yaparken de bu kadıncağızın öyle bir estetik ameliyat yapmalıyız ki kadının cinsel hayatı da bundan etkilenmesin. Sadece böyle dış görünüşü düzeltmekle işi bitirmiyoruz biz. Çünkü işin fonksiyonel kısmını biz daha iyi biliyoruz, anatomisini çok daha iyi biliyoruz. Onun için bu ameliyatları yani kadın doğumcunun özellikle yapması lazım. Ha tamam, böyle birazcık daha estetik yaklaşan plastik cerrah arkadaşlardan destek alan kadın doğumcular vardır. Onu bilmiyorum ama hani ben kendi adıma tamamını kendim yapmak taraftarıyım. Bir de işin tabii bu tarafı da var. Hani kadın şeyden de şikayet edebiliyor. Yani idrar kaçırmam var, büyük abdest yaparken sıkıntım var. Hani böyle işin içine tıbbi şeyler de girebiliyor. Sadece estetik değil. Onlar daha çok böyle ileri yaş, çok doğum yapmış kadınlar bu konuda geliyor. Ama bize en sık hani ne geliyor derseniz bize en çok bu vajinal bollaşma, vajinal genişlemeler ve sarkmalar daha çok geliyor.
Muhakkak bir doğum olmuş olması gerekiyor mu yoksa doğumsuz da bollaşma olur mu?
Bir doğum oluyor ya da bazı kadınların yapısında var. Kimisi 3 doğum yapar, zor doğum yapar ama orası o kadar güzel toparlanıyor ki o kadın hiçbir zaman ihtiyacı olmuyor. Bazısı da dokular çok gevşek oluyor. Bazen hiç doğum yapmamışken de yani genç kadınlar geliyor, şaşarsınız.
Bu cilt tenimiz gibi herkesin değişik.
Aynen.
Genç kızlarda da oluyor mu?
Nasıl hani varisler oluyor, olabiliyor. Çok enteresan. Yani ben diyorum ki çok rahat doğum yapacaksın belli şimdiden. <laughs> Hani hiç o kadar geniş ki. Bazıları da hiç doğum yapmamış ya da sezaryenle doğum yapmış oluyor ama gene de bir bollaşma, bir bu konuda bir rahatsızlık oluyor. Yani bir şikayet varsa biz onu mutlaka şey yapabiliyoruz. Yani bir şekilde daha mutlu hale getirebiliyoruz. Şimdi son yıllardaki şeyler şu, biraz daha genç kadınlar, genç kızlar, şunun, özellikle böyle yetişme çağında bu teenage grubu ya da böyle genç kızlar görüntüsünden çok rahatsız olabiliyorlar ama haksız da değiller. <laughs> Öyle geliyorlar ki. Ha diyorum ki gerçekten senin yardıma ihtiyacın var. Şimdi şu dış dudaklar var, onlar tamam, onlardan çok şikayetçi olan olmuyor. Bazıları çok etli oluyor, onları da biz böyle bir miktar küçültebiliyoruz. Ama onun içindeki o iç dudakların çok sarkık olduğu hastalar var. İnanın dar pantolon giyemiyorlar. Yani yazık değil mi? Şimdi zayıf kız tayt giyemiyor mesela. Dışarıdan ilk baş hani cinsel ilişkisi olmasın diyelim ki 14-16 yaşında kız gelmiş. Yani
O yaşta kız ameliyat edilir mi?
bence edilebilir.
Gelişimini tamamlamış mıdır yani?
Tabii tabii.
Vajinal gelişimini geç ha.
Hormonal açıdan tamamlamışsa mesela ilk adet yaşından sonra en aşağı 3-4 sene kadar beklemek lazım. Çünkü hormonları tam oturacak, yumurtlaması başlayacak. Genital organları da tam bir artık nihai durumuna erişmiş olduğunda bence yardımcı olmak lazım. Çünkü gerçekten kötü görüntüler var diyorum ya, hani dar ya o da var.
Bir de o travma ileride sevişememeye, bilmem neye, vajinismusa bir sürü şeye mani olur.
Mesela mayo giyemiyor rahat, bikini giyemiyor.
Sebep olur.
Dışarıdan çok kötü görünüyor çünkü yazık yani. Şimdi hani belli bir gelişimi tamamlamışsa atıyorum 16-17 yaşında yapılabilir. Yani kişinin ne kadar muzdarip olduğuyla da alakalı. Yani kimisi ya dışarıdan ben bunu beğenmiyorum. Yani diyorum ki o zaman hani güzelim hani sen bunu biraz hani ertele. Bir evlen bakalım ne olacak, hani cinsel hayatın bakalım etkileniyor mu? Onu o zaman gelirse ama bazıları gerçekten kötü yani. Şimdi onlara da yardımcı olmak lazım. Kızcağız hani güzel, fit, hani hoş. Ama Diyorum ya, dar pantolon giyemiyor, tayt giyemiyor, güneşe çıkacak bikini giyemiyor. Yani çok kötü görüntüler var yani onlar, yani o utançlarından da kurtarmak lazım bence.
Ay yazık tabii canım.
Bir onlara şey yapıyoruz biz, o bahsettiğimiz sarkık olduğunda onların o sarkık olan kısmı cerrahi ameliyatla oraları çıkartıyoruz, tekrardan dikiyoruz.
İç dudaklar sarkık olduğu zaman.
Yani bayağı içeride kalacak duruma getiriyoruz. Zaman içerisinde o dikiş